Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlere benim için I Q yoksunu insanların tam olmasa da yarım listesini vereceğim. Bir diğer bölümü de zaten birkaç gün sonra yüklerim. Hatta bunu bir seri <laughs> haline bile getirebiliriz. Bu seri haline getirmeyi de sürekli kullanmaya başladım. Ama söz verdiğim bütün serilerin devamı gelecek. Burada olmazsa diğer tarafta bir şekilde gelecek. Bir de sizden de bir ricam var. Size göre sizce I Q yoksunu insanların tam listesi nedir? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Benim için bu insanların ilki kesinlikle ironiyi anlamayanlar. Bak bu ironiyi anlamayan insanlar kadar beni yoran başka bir tür yok. Ve sürekli olarak onlara bir açıklama yapmak zorunda kalıyorsun. Bak daha dün asgari ücretli lüks yaşama rehberi diye bir video yaptım. Ya konuşmamdan bile o kadar fazla ironi yaptığım videonun tamamen parodi olduğu belli ki. Bazıları şey yazmışlar. Çok üzüldüm lan bunların bir kısmının da benim gerçekten kitlemden insanlar olduğuna. Abi şaka mı yapıyorsun anlamıyorum. Ya sen ciddi misin ya? Kanka nasıl anlamıyorsun ya? Yani bunu anlamamak için ağır beyin hasarlı falan olman gerekiyor. Tabii ki video baştan sona ironi. Ya çok belli arkadaş. Bildiğin dalga geçiyorum ya. Gidiyorum diyorum ki devir tasarruf devri, hiçbir şeyi yakmayın evde, battaniyeyle ısının. Afrika'daki çocukları düşünün, duşa girmeyin diyorum. Ya da ne bileyim işte kötü semtlerden örnek veriyorum. Diyorum ki bıçaklanma riskinizin yüzde elli beş işte rutubet olma ihtimali yüzde seksen. Metroya, minibüse, roketle dört dakika diyorum. Ya sence bu gerçek olabilir mi ya? Kusura bakmayın eğer kitlemde böyle insanlar varsa da ironiyi anlamıyorsanız ciddi şekilde bir doktora görünmenizi tavsiye ediyorum. Anlamadığınız belli olabilir de mesela bir insanı tanımıyorsanız ve çok böyle zekice konuşuyorsa belki anlamayabilirsiniz çünkü tanımıyorsunuz. Lan beni yıllardır takip ediyorsun manyak, o videonun ironi olmama ihtimali mi var? Sosyal medyada falan da çok görmüşsünüzdür bunları. Mesela bir Instagram sayfası var diyelim, bir post paylaşıyor, tamamen ironi olan bir post. Aşağıya deli gibi anlamayanlar böyle yığılmışlar ya, yorum yapmışlar. Bu insanların bence sosyal medya kullanması da yasaklanması gerekiyor. Bu ironiyi anlamayan insanlara benzer bir başka I Q yoksunu insanların tam listesi de her şeye ama her şeye duyar kasanlar. Bu insanlar kadar da yine beni yoran başka bir tür yok. Normalde dört dakikada anlatmam gereken şeyi sırf bu insanlar yüzünden on beş dakikada anlatıyorum. Çünkü her şeyi yanlış anlamaya <laughs> inanılmaz şekilde meyilliler. Ya Kaan Felix'in sırf bununla alakalı upuzun bir serisi var. Gidin o seriyi izleyin. Çok güzel bir seri. Aşırı şekilde komik de. İnanamazsınız ya kasılan duyarlara. Tam bir ızdırap insanlar. Tam böyle. Aynı masada oturmak istemezsin. Aynı mahallede yaşamak istemezsin. Aynı ülkede yaşadığın için kendine küfür edersin. Hay şansıma edeyim dersin. Seni hayattan tiksindirirler. Tiksindirene kadar duyar kasarlar. Mesela bir aile var diyelim. Bir baba anne çocuğuyla video çekiyor ve çocuğu birazcık üzülüyor video içerisinde ama hiçbir şey yok yani videoda. Komikti, böyle güzel bir anı gibi düşünün. Ya siz çocuğu nasıl üzersiniz? Bunu nasıl sosyal medyada paylaşırsınız? Ya da bir insan var diyelim, beslediği kedisiyle böyle oyun oynuyor. Ya kedi öyle sevilir mi? Allah seni kahretsin Ya susmuyor. Sus lan, lütfen sus. Lütfen sus ya. Bir de bu geri zekalıların seçici duyarlı olanları da var. Özellikle son zamanlarda fark etmişsinizdir ki bununla alakalı belki iki tane üç tane video gelecek. Atıyorum mesela kadınlara bir şey söyleniyor diyelim herhangi bir Instagram postunda veya videoda. Deli gibi tepki verir. Bir kadına şöyle söylenir mi? Bir kadına böyle söylenir mi? Kadına şöyle yaptın, kadına böyle yaptın ama ortada bir şey yok yani ciddiye alınacak. Aynı insanın bak yemin ediyorum size eşinden dayak yiyen erkek videolarının altına girip oh ya kızım iyi yapmışsın ya, o işte kadının gücü bak nasıl da eşini dövüyor deyip alevli kalp emojisi attığına yemin edebilirim lan. Yüzlerce tanıdım böyle insan arkadaş. Artık var ya bütün insanları net çözdüğümü düşünüyorum. Ki kanıtlayacağım da bunu. Bunlarla alakalı video gelecek bu iğrenç pozitif ayrımcılıkla alakalı. Ulan şiddetin, ayrımcılığın her türlüsüne karşı olmalıyız. Cinsiyetçiliğe direkt olarak karşı olmalıyız dedik dedik dedik. Kadına şiddet, kadına yapılan ayrımcılıklar şu bu diye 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 lan erkekleri unuttuk ya. Ve bunların bir sebebinin de ben olduğum için gerçekten bu konudan çok rahatsızım. Girin bakın kanalıma yirmi tane otuz tane kadınlarla alakalı video vardır. Kadınlara yapılan ayrımcılıkla. Erkeklerle alakalı bir iki tane vardır sadece. Ondan sonra ızdırap feminazilerin doğmasına sebebiyet verdik işte. Kesinlikle hiçbir derdi eşitlik falan olmayan, sadece üstünlük sağlamaya çalışan bir sürü insan türedi. Neyse buna madem biz sebebiyet verdik, bizim gibi insanlar sebebiyet verdik, yine değiştirecek olanlar da bizleriz yani. Yapacağız bir şeyler, rahat olun. Bir diğer I Q yoksunu insanlar tam listesinin kurbanı, aykırı olacağım diye kolektivist takılan leş kitle. Bak bu insanlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durun dostlar. Bunlar kadar psikoloji bozan hiç kimse olmayabilir. Çıkar telefonunu göster diyen dayılar bunların yanında o kadar masum, o kadar ponçik ki neden diyeceksiniz, hemen söyleyeyim. Şimdi çıkar telefonunu göster diyen adam cahil ve cahilliğini muhtemelen kabul ederdi. Yani o insanla oturup böyle sokak röportajında falan değil, oturup saatlerce konuşsan birçok fikrini değiştirebilirsin. Sana hak da verebilir. Ama bu bahsettiğim aykırı olacağım diye değişik değişik düşüncelere sahip insanlar cahil değiller dostlar, aptallar. Bak cahillik sizin elinizde olmayan bir şeydir. Birçoğumuzun ailesi muhtemelen cahil. Biz de yine aynı şekilde birçok konuda cahil olabiliriz. Ama aptallık bir tercihtir. Cahil insanla oturur konuşursun, en fazla sinirlenirsin, sinirlerini bozar. Ya tamam dayı dersin geçersin. Ama aptal insanla bunu yapamazsın. Aptal insan çünkü aptal olduğunu kabul etmez. Öyle bir kitle var ki şu anda Türkiye'de, ben bunlara solcuların yobazı diyorum genelde. Bana deseler ki mesela ille de bir tane ideoloji seçmek zorundasın deseler, ben kendimi sola daha yakın hissediyorum. Solcuyum diyemem, komünistim, sosyalistim vesaire diyemem ama sağdan ziyade sola daha yakınımdır zaten. Bunu söylememe gerek bile yok. İşte bunlar da sol tarafın yobazları. Bir video yapmıştım hatırlarsınız, kadının Teki şey diyordu ya ben çok modernim, kocamı başkasıyla paylaşabilirim vesaire diyordu. O videonun altına bile öyle duyar kasmışlar, öyle duyar kasmışlar ki yazılanları görünce gerçekten insanlardan tiksindim ya. Bunun özgürlükle alakalı olmadığını dakikalarca anlatmama rağmen. Kadın videoda ben kocamın cinsel ihtiyaçlarını karşılıyorum, benim için bu yeterli gibi bir cümle kullanıyor. Ve bunu savunan kadınlar da kadının <laughs> obje olmadığını söylüyor. Sen geri zekalısın, sen aptalsın. Soramazsına Cam Girl diye birisi gelmiş. Cam Girl'ün ne olduğunu bilmiyordum. Araştırırsanız zaten ne olduğunu <laughs> aşağı yukarı anlarsınız. Girin videonun altına bakın savunanlara. Ya normal değil mi ya, o onun kendi tercihi, herkes istediğini yapabilir gibi şeyler söylüyor. O kadının kullanıldığının farkında değil. O kadının obje olarak görüldüğünün farkında değil. Ve ben videoyu baştan sona izledim. Kesinlikle ve kesinlikle kadının psikolojisi ağır derecede hasarlı. Birçok eskortluk yapan insan gibi. Mesela bu leş kitle eskortları da savunur. Der ki işte kadının kendi tercihi, kadın eskortluk yapabilir. Kadının kendi tercihiyle eskortluk yaptığını nereden biliyorsun tam olarak? Belki zorla yaptırılıyor. Heh, nereden biliyorsun? Bir de şöyle de bir durum var dostlar. Bir insanın kendi tercihiyle bir şey yapmasıyla bu onun doğru olduğunu ve kullanılmadığı anlamına gelmiyor. Sonuçta bizler her ne kadar özgür irademiz, hür irademiz var desek de aslında çevremizden çok fazla etkileniyoruz. Hayat kadınlarıyla alakalı araştırmalar vesaire var. Bakabilirsiniz. Gidin bakın, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzun ailesinde problem var. yüzde doksan dokuzu küçüklüğünde maalesef ki cinsel istismara uğrayan insanlar. Sen şimdi o insanlara ya kendi istekleriyle eskortluk yapıyorlar, bu hayatı onlar seçmiş, saygı duymalıyız, iyi de yapıyorlar diyebilir misin? Lan kullanılıyor o insanlar, kullanılıyor geri zekalı. Kendi isteğiyle gerçekten hiçbir problemi olmayıp ben bu mesleği yapıyorum diyenlere ben de saygı duyarım. Ama yani oran <laughs> orantı olarak baktığında bu oran belki yüzde bir bile değil ya. Ve bu leş insanlar onları savunurlar mesela. Oğlum biraz o aklını kullan lan. Geri zekalı, birazcık o aklını kullan. Gerçekten kendi tercihi olduğuna gönülden inanıyor musun ya? O yüzden bu türden kesinlikle uzak durun dostlar. Bir diğer I Q yoksunu insanlar tam listesinin kurbanı aşırı hümanistler. Bunlar da yine ızdırap insanlardır. Kesinlikle uzak durulması gereken insanlardır. Çünkü bu insanlara göre her insanın canının mükemmel bir kıymeti vardır. İnsan evrenin merkezindedir. Her canlının yaşamaya hakkı vardır. Bu yaşamadan örnek vermemin sebebi de şu dostlar. Yıllardır şunu söyleyen bir insanın, bana göre her insanın yaşama hakkı ve yine aynı şekilde her insanın canı kıymetli değildir ya. Bunu bir geçin. Yani bu insanlara göre birine tecavüz edip onu yakıp ondan sonra üzerine işeyen birisi de yaşamayı hak ediyordur. Kesinlikle toplum için değerlidir. Bu insanlara göre bebeğini öldüren insan da değerlidir. Bu insana göre eline silah alıp bir alışveriş merkezinde herkesi tarayan insan da değerlidir. Yani uzun lafın kısası bu insana göre herkes değerlidir. Değil arkadaşım, değil ya. Sizin ben hayal dünyanıza sıçayım. Dünya bu kadar toz pembe mi ya? Hani çok merak ediyorum. Birkaç saatliğine sizin gibi düşünmek isterdim. Dünyayı nasıl görüyorsunuz? Neden bu kadar toz pembe görüyorsunuz? Gerçekten bu söylediklerinizde ciddi misiniz diye gerçekten bak Oturup birkaç saatliğine sizin gibi düşünmek isterdim. Geçin bu ayakları. Lan iyi ki toplumun çoğu sizin gibi düşünmüyor ya. Yoksa size kalsa hapishanelere falan da gerek yok zaten. Çok ciddi suçlar işleyen insanları bile bir kampa gönderirsiniz. Ya sen bir hafta on gün takıl orada, kendine gelsen toplum için çok değerlisin. beş kişiye taciz etmiş olman hiç önemli değil. Sen değerlisin. Demin yirmi altı kişiyi taramışsın, kafasını kesmişsin, insanların hayatlarının içine sıçmışsın, bir sürü aileyi yasa boğmuşsun ama hiç önemli değil. Sen değerlisin topluma. Ya size sus. Vallahi tekmiyor ağzına vururum ha. <laughs> Sizin hakkınızda ekstra konuşup nefesimi bile yormak istemiyorum. Çevremde sizin gibi insanlar olmadığı için çok mutluyum. O kadar ponçik kimse yok. Olmayıversin de bozuk olan psikolojimi ekstra siz böyle saçma sapan düşüncelerinizle bozmayın arkadaş. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. İçimi döktüğüm için inanılmaz keyifliyim şu an. Dediğim gibi siz de sizin için I Q yoksunu insanların listesini yorum kısmına yazabilirsiniz. Onlardan belki bir kopya falan çekerim bir sonraki bölüm için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videolarda ve akşam canlı yayında görüşmek üzere.